Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Golf Battle oynuyoruz. Evet, ben direkt ilk oyunuma girdim. Siz hiç bu, bu haritada oynamamıştık. Şimdi bu haritada oynuyoruz. Lütfen kanalıma abone olup like atın. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Bura benim en sevmediğim harita diyebilirim ben size. Arkadaşlar çekemedim topu. Evet, Kevin çok şanslı arkadaşlar. Oo arkadaşlar, ben de çok şanslıyım. Arkadaşlar Kevin bir hata yaptığı için benimle aynı oldu. Arkadaşlar böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız ve P U B G videosu çekmemi istiyorsanız lütfen kanalıma beş yüz like atıp yirmi abone olsun. yirmi abone ya çok değil. Çekeceğim yirmi aboneden sonra. yirmi aboneden sonra P U B G çekeceğim. Arkadaşlar burayı ben çok kötü oynuyorum. Arkadaşlar şu tarafta ne var? Buraya nasıl gidiyorduk lan? Neyse. Evet arkadaşlar. Bu arada Arda ile uzun zamandır video gelmiyor. Eğer istiyorsanız yine kanalıma like atıp abone olun. Arkadaşlar para kazanamadık. Ne yapalım? Biz de böyleyiz. Giriyoruz öyle şeylere. Şunu açak da bari biraz para versin. Şu bataklığı kullanak lan. Kötü oyuncu sansınlar bizi. Gel şuna gel. Arkadaşlar bakın size de bir taktik vereyim. Kötü toplar kullanın ki sizi daha kötü biri sansınlar ve rahatlasınlar. Siz de o anda gömçürün adamların beynini. Dur lan, o çok oldu. Arkadaşlar Arkadaşlar yok, ben oynayamıyorum. Bu el kesin birinci değiliz arkadaşlar. Ben öyle diyeyim, baksanıza. Lan hayır, ben böyle işi sokayım ya. Hızlı atıyorum olmuyor. Yavaş atıyorum olmuyor lan. Niye olmuyor? En başta bunu yapsaydım olacakmış. Hile var. Buraya saplandım. Hile var demek için yaptım. Neyse arkadaşlar. Hatamızı telafi edebiliriz. Mesela ilk yolu.
Arkadaşlar çok kötü bir hata yaptım. Jean çok kötü oynuyor. Bakın çünkü kumdan geldi. Kumdan gelen kötü oynar. Hangi akılsız kumdan gelir ki? Neyse arkadaşlar. Neyse bir elimiz daha var. Onları geçme imkanını, imkanımız, imkanımız hala var. Arkadaşlar bu ellinci video deneyişim. elli ne? yüz elli iki yüz olmuştur. Lütfen kanalıma like atın ya. Çok zormuş lan. Ben de şey sanıyordum eskiden. Lan bilgisayarın başına oturuyorlar. Hem oyun oynuyorlar, hem eğleniyorlar, hem oy hem para kazanıyorlar. Öyle değilmiş lan. Ben artık yani tüm YouTuber'lara abone oluyorum. Abi ben kötüyüm, bana acımayın abi. İlk oyunuza girersiniz yani, ilk yüklediğinizde ilk oyuna giriliyor ya. Oha ya. Ama oha. Adamlar dört vursa nasıl tamamladı? Şuradan bir dedik, iki dedik, üç dedik. Adamlar bayağı pro. Biri değil, ikisi. Hayır ben böyle şey. Lan yine atamadım ya. Oho adamlar gidecek, ben hala yüz yıl sonra. Ben hala buradayım. Arkadaşlar bakın duyuyorsunuz hepsi tek tek tak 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 tak. Pıtu pıtu. Sonuncuyuz. Bunu da para kazanamazsak ya zaten yedik ayvayı. Arkadaşlardan para kazan gelmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar adamlar beş yüz bin like istiyor, geliyor. Ben iki, iki like, ay yirmi beş yüz like istiyorum, gelmiyor. Aa, sıç. Evet arkadaşlar bundan sonra bir ele daha geleceğiz derken video çok hızlı ilerledi ya bana göre. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlarımdan para gelmiş mi ona bakacağız. Gelmediyse sizi kırmadan direkt bir tane açıyorum. Hızlıca yeni oyuna geçelim. Hay ben böyle işin ya. As. Hızlıca geçek dedik. Anamızı belledi. Hiçbir boku da alamadık oradaki. Ee, ne alt diyeceğiz? Evet arkadaşlar şimdi aa, aynen bir video izleyip hızlıca bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu oyunda ben oynadım. Çok güzel size öneriyorum.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti. Oyun şeyimiz bitti. Saatimiz. Evet, iki yüz yirmi beş liramızı aldık. Girişi de iki yüz yirmi beş lira sıfır liramız kalacak arkadaşlar. Arkadaşlar girmese miydik ya buna? Ama girdik bir kere. Evet arkadaşlar. Adamlar çok güzel oynuyor. Baksanıza arkadaşlar, adam dört vuruşu tamamladı. Evet arkadaşlar, arkadan ben geliyor. Adamın adı ben. Ama güzel bir isim ha bana göre. Ben. Arkadaşlar. Arkadaşlar cidden bana bir şeyler oluyor. Arkadaşlar ya bana bir şeyler olacak zaman mıydı? Hızlı hızlı hadi. Param kalmadı. Ama arkadaşlar bu arada kötü sopa ve kötü sopalarla oynarsanız ee, daha yavaş vuruşlar tamamlayabilirsiniz. Daha yavaş vuruş yaparsınız. Aynen. Galiba bu da son el. Ve para kazandık. Kesin para kazanıyoruz. Ama ne kadar kazanıyoruz? Şimdi sizlerle birlikte göreceğiz. Oo, iki yüz yetmiş beş. İyi. Arkadaşlar bugünlük burada bitiriyorum. Sizlerle bir dahaki gün görüşürüz.